Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ergi Yayınları'ndan güzel bir ikinci dereceden denklem sorusu çözeceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden sorumuza bakalım. İkinci dereceden iki bilinmeyen x kare artı y kare artı 6y eksi 16 eşittir 0 denklemi veriliyor. X ve y birer tam sayı olmak üzere, oldukça önemli bir ayrıntı. Denklemi sağlayan kaç farklı x, y sıralı ikilisi vardır? Arkadaşlar bakın, tam sayı önemli bir kavram. Neden? Çünkü eğer x ve y reel sayı olsaydı bu denklemi sağlayan sonsuz farklı çözüm vardı. Nereden biliyorsun hocam? Çünkü elimde iki tane bilinmeyen var ama tek bir denklem var ve bu ikinci dereceden. O yüzden benim burada kesinlikle x şudur, y şudur diyebilmem mümkün değil. Ki halihazırda zaten x kare artı y kare bir ifade gördüğümde aklıma gelmesi gereken ilk şey çember denklemi. Ki bunu birazdan düzenleyeceğiz. Bunun da çember denklemi olduğunu göreceksin. Bakın düzenleyelim. X kare, x'li başka terim yok. Burayı tam kareye eğer açmaya çalışırsam y artı 3'ün parantez karesi eşittir 25 elde edeceğim, değil mi? Neden? Çünkü y artı 3'ün karesinden 9 gelecek. Ama 9 yoktu. Eksi 9 çıkarmam lazım. Eksi 16 ile eksi 25 oldu. Karşı tarafa gönderdim 25. Yani burası aslında merkezi 0 eksi 3 noktasında olan ve yarıçapı 5 birim olan bir çember denklemi. Ve onun üzerinde bunu sağlayan sonsuz tane reel sayı değeri var. Ama sana neyi sormuş? Tam sayıları sormuş. Bu yüzden soru güzel. Bu yüzden bir yorum yapabilirim. Arkadaşlar burası sanki 25'i de ben 5'in karesi diye yazarsam Pisagor eşitliğine benziyor değil mi? X kare artı y kare eşittir z kare gibi. 5'in karesi bir de tam sayı olduğunu biliyorum. 3, 4, 5'ten başka bir şansım var mı? Yok. Ha şöyle bir şansım var. 3, 4, 5. Mesela 4, 3, 5. Eksi 3, 4, 5. İşte sonra eksi 3, eksi 4, 5 gibi gibi onları değer verebiliriz. O yüzden ben buraya bir x yazıyorum. Bir y artı 3 yazıyorum. X'in alabileceği değerleri bakın yazayım arkadaşlar. 3 olabilir. Eksi 3 olabilir. Artı 4 olabilir. Eksi 4 olabilir değil mi? O zaman y artı 3 artı 4 olabilir. Eksi 4 olabilir. Benzer şekilde burada da artı 4 olabilir. Eksi 4 olabilir. Artı 3 olabilir. Eksi 3 olabilir. Artı 3 olabilir. Eksi 3 olabilir. Yani buradan toplam 8 tane değer geldi bakın. Gidip 8'i işaretlerseniz ama olmaz. Yatar. Neden? Bir de şu duruma bakmanız lazım. Bakın burası önemli. 8 tane değer buradan geldi ama bir de ünlem koyuyorum. 5'e 0 da olabilir. 5'in karesi artı 0'ın karesi de 25 çünkü. Bir de x'in 5, y artı 3'ün 0 olduğu durum var. X'in eksi 5, y artı 3'ün 0 olduğu durum var. Bir de bunların tam tersleri var. Yani y artı 3 5 ya da eksi 5, x eşittir 0 durumları var. 2 tane buradan geldi. Bir de 2 tane paralellikten gelecek. 4 tane de buradan değerimiz geldi. Yani cevabımız 12 olmalı. Çok güzel bir soru. Aslında bu soruyu kanalda uzun uzun çözmek de güzel olabilirdi ama Shorts'a atmak istedim. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer vardıysa da zaten yorumlarda görüşüyoruz biliyorsunuz. Aklınıza takılan her soruyu sorabilirsiniz. Hoşçakalın. Zamanım da bitmek üzere, 3 dakika olacak. Bay bay.